Sayın seyirciler, bu arada Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan yaptığı toplantılar ve ziyaretlerde Büyükşehir'i anlatmaya devam ediyor. Son olarak Denizli Barosu'ndaydı. Başkan Zolan burada yaptığı konuşmada Denizli'nin haklılığı ve ısrarından dolayı büyükşehir olmayı hak ettik dedi.
Sanki her yerde var gibi veya normal bir şeymiş gibi bunları algılamışız bugüne kadar. Ve orada da biz Jeosanay Kentler Birliği'ne üyeyiz.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Türkiye'de büyükşehir ile ilgili konunun gündeme gelmesinin Denizli'nin haklılığından ve ısrarından kaynaklandığını söyledi.
Orada belediye başkanlarımızla oraya bir proje düzenledik.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, bin dokuz yüz doksan üç yılında büyükşehir olan illere bakıldığında Denizli nüfus ve ekonomik gelişmişlikte birçok ile göre kat kat ilerideydi. Biz geniş yetkilerle şehrin sorunlarının çözülmesi ve imkanları nedeniyle büyükşehir olmayı istedik dedi.
Türkiye sistemine girmiş durumdayız. Giren belediyelerin içinde sayılı belediyelerin içindeyiz. Şu anda artık o E-Devlet dediğim şeye bağlanabilecek altyapımızın tamamını kurduk. Bugün e, kredi kartlarınızla e, artık her türlü borcunuzu ödeyebilirsiniz. E, her türlü şeyi sorgulayıp orada öğrenebilirsiniz. E, imar durumu almaktan tutun oradaki her türlü bilgilere ulaşabilirsiniz. Benim tavsiyem e, adresi sorgulayıp adresi bulabilirsiniz. E, Bilgi İşlem Müdürlüğümüz, o kent bilgi sistemimiz e, şu anda e, gerçekten e, en üst noktadadır Türkiye'de. Ha, oradaki hedef inşallah bir gün iş yeri açma ruhsatları insanlar e, bilgisayarın başında e, internet üzerinden alsın, inşaat ruhsatlarını alsın istiyoruz. Ve Türkiye'de, dünyada oraya gidecek zaten. Bunun altyapısını biz hazırız. İnşallah diğer kurumlarla birlikte bağlantı kurulduğunda ticaret odasından kayıt istemeyeceksin. O e, devlet bağlantısıyla anında alacaksın. İşlerin niçin haksızlık? Her yerde onu örneği veriyorum. Şimdi Erzurum belki bizim nüfusumuzun yarısı kadar nüfusa sahip olan bir. Yani Eskişehir, Samsun bizim ayarımızda veya bizim altımızdaydı. Belki o büyük şehir olduğunda belki bizden de küçüktü. Ama o Denizli'nin parçalanmışlığı, on üç tane ayrı belediyenin olması, şunu tekrar iki bin dörtte veya iki bin yedide, iki bin sekizde Denizli'ye girerken levhada ne yazardı nüfus? iki yüz yetmiş beş bin yazardı mı? Hatırlıyor musun? iki yüz yetmiş beş bin yazdı bir ara. Sonra üç yüz yirmi beş bin yazdı. O Denizli Belediyesi'nin nüfusunu yazıyor. Kanun öyle. Yani Denizli Belediyesi'nin nüfusunu yazıyor. E, Kınıklı dahil değil, Gümüşler dahil değil, Bağbaşı dahil değil. Yani o çevredeki beldeler ona dahil değil. E, Ankara'ya yaptığımız ziyaretlerde şöyle söylüyoruz. Bizim her ne kadar girişte üç yüz yirmi beş bin gözükse de bizim nüfusumuz şudur. Bak bunlar bize sınırdır diye dilinde tüy bitiyor anlatmak. Ama önünde rakam olduğunda anlatmaya gerek yok. Vatandaş tabii oradaki arkadaşların da onu anlaması, kavraması da çok zor. Nasıl yani gibi bakılabiliyor. Erzurum'a geri geliyor. E Denizli'ye geliyor mu? Gelmiyor. Niye gelmiyor? Büyük şehir değilsiniz çünkü. Kanun öyle düzenlenmiş.
Şimdi Denizli'nin bu yüzde altısı iade edildiğinde, geri geldiğinde ne olacak? iki bin on bir rakamlarına göre yüz milyonun üzerinde tutuyor yüzde altı. bir milyar altı yüz kusur milyon vergi ödemiş Denizli. K D V'si, her türlü vergi, örtülü, Ö T V'si, her şeyi düşünün. Giden vergi, bunun yüzde altısı geri geldiğinde yılda yüz milyonun üzerine, eski parayla yüz trilyonun üzerinde e, Denizli'nin ödemiş olduğu vergi geri gelecek. Biz esas bunun peşindeyiz. Bu yüz trilyon para da e, ciddi bir para. Hele hele mevcut sabit giderlerimiz üzerine ilave gelen bir yüz bin lira, yüz milyon lira, bu direkt belki yüzde doksanı, yüzde sekseni yatırıma gidecek olan para. O yüz milyonda siz on iki bugüne kadar yapılmış olan köprü kavşaklarının tamamını on iki on üç tane köprü kavşağı bir yılda yapabilecek para.